Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci videoma geçiyorum. Bugün sizlerle beş atış yapacağım arkadaşlar. Şurada duran hedef tahtamız. Şimdi arkadaşlar izin verirseniz atışlara geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk atışımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk atışım on puan. Çok güzel. Evet arkadaşlar, ikinci atışı biraz değişik yapacağım. Dönerek atacağım. Evet arkadaşlar, yine on puan attım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, üçüncü atışımı yapıyorum. Bu sefer eğilerek atacağım. Evet arkadaşlar, bu sefer yedi puan attım. Evet arkadaşlar, dördüncü atışıma geçiyorum. Ya hak! Evet arkadaşlar, on puan attım. Ya hak deyince on puan hemen oluyor. Evet arkadaşlar, son atışımı sol elimle atacağım. Evet arkadaşlar, yedi puan attım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.